Merhaba oyun severler, merhaba canlarım.
Son girdi.
Bugün sizlerin karşısında Duo Man Squad yolumuza takımımızın oyuncularından Kane'le başladık. İyi bir video çıkartmak için sizlere ve killer hemen erkenden gelmeye başladı ama görüş açımdan çıktı. Dikkat et kardeşim, her taraf gıvırgak dolu. Baksana adam killimi çalmış bile, ayıp be kardeşim be. Oh, Kane acımıyor killerine, kaptırtmıyor, biz kaptırttık.
Altımızda adam var.
Altımızda adam var. Gördün, çektin.
Tamam vurdum onu.
Süpersin. Ben bir loot bakacağım. Sprey atacak silah yok bende ya. Her taraf adam. Ortaya atlayınca hedef oluyorsun.
Tamam, adam yok abi.
Düşürüyorum da bu killleri nasıl çekeceğiz? Her düşürdüğümüzü çekemiyoruz ki. Sen güzel çektin ama düşürdüklerini. Şu üstümüze ben bir gitsem mi ya?
Oynayalım abi ama alttan oynayalım bence.
Şuraya...
Kulede adam var.
Kuleye ben bir molotof atayım. Tamam mı? Kule bize bakamasın.
Olur.
Gel abi. O tam ölmeye gidiyor. Neye gidiyor anlamadım ki. Bak bak buraya geçmiş. Abi diyor kili diyor başkası alsın diyor, sen alma diyor bak. Ne var ben alsam kilini?
Evin içinde arkadaki.
Tamam geliyorum, arkandayım, rahat ol.
Dışında şu an.
Sıkabiliyorsan sık.
Tamam.
Aldım onu. Güzelsin.
Ben de buradakini aldım.
Orada birisi daha var altta.
Alttaki de var evet.
Bir reload yapacağım. Beklemedim. Beklemediğim için reload'u bozdum.
Çok iyisin.
Bak şu DP reload'um bozulunca kafayı yiyorum.
Tamam tamam bekleyeceğim burada.
<laughs> Şimdi şu uzaktaki evde birisi var. Görüyorum da açı vermiyor. Şu 35 tarafında. Aha. Biraz vurdum ama çok istediğim gibi olmadı.
Kuleye geçti bir tanesi.
Bence gitme kanka aşağıdan ya. Gel bu tarafa, soldan devam edelim.
Tamam.
Ben de şuradan üstten bir tane deneyeyim.
Hı.
En üst kattan deneyeyim. Her tarafı bombaladık adamlar.
Bir tane nade çektim. Merdivene full nade atıyorlar abi.
Fark ettim onu.
Bir molotof attım.
Adam güzel kaçıyor.
Yanacak yanacak abi. Buna yanacak.
Çok vurdum ya. Basalım mı?
Oynayalım mı? Molotof bitti abi.
Oyna oyna. Allah. Geçemedim ben.
Ben vurdum bir tanesini.
Gitti mi? Tek miymiş? Ulan ne uğraştırdı bir tane adam. 5 tane nade yedi.
Bitti bitti tekmiş.
Kaç tane molotof yedi be. Temiz bir başlangıç diyebiliriz.
Senin de abi daha 80 kişi var.
Oh. Fatih Ligi'nde hep böyle ya. Adamlar abi oyun sonuna kalıyor. Pusuyor, bekliyor falan filan.
Biri sıktı arkadan.
Evet evet duydum. Gelen var arkamızdan. Bak beni ezecek çakala bak.
Ölmez ya.
Tekerini patlattım. Yedin mi onu?
Ha canı bir.
Uçmam lazım.
Durdu durdu. Bir daha bindi. Kaçma lan.
Araya aldık.
Hı, şükür.
Müthişsin. Tertemizsin. Hadi bakalım. Burak'cığım bize biraz kendinden bahset. İlk defa seni tanıyanlar için.
Manisa'da yaşıyorum. Yaşım 17. Ben Burak Çoruk. İlk önce hedef EMEA. Ondan sonra PMGC. Takımdan mutluyum. Şu anki takımım çok daha iyi diye düşünüyorum.
Hadi bakayım, inşallah olur. Şimdi şu sol taraftaki tepede duracağım. Aa, açıktalar. Yolda bir tanesi. Basalım mı direkt üstüne? Sanki iyi drop'a gidiyor gibi.
Olur. Ha gördüm. Drop'a gidiyor.
Gelen başkası var. Çok iyisin be.
Ako.
Airdrop'a bomba atıyorum.
Ona oynadım. Tamam bekliyorum.
Çok iyisin. Çok çok iyisin.
Tamam bitti abi.
Tertemiz. Oo, bütün loot bize kaldı. Ye baba. AWM vardı bunlarda kesin diyeceğim de hiçbir şey yok lan.
M24 var abi. O da olur.
Loot'a bakalım da ortadaki bir. Ana, loot'u almamışlar lan.
Yok. Bunlar bu çağırmamış.
Kardeşim bizim takımda sen kendini saymadan en iyi oyuncu kim sence? Böyle hakikaten bileği kuvvetli, eğimi kuvvetli.
Kırcalı ya. O yönde iyi mesela Kırcalı.
Herkes kurcalıyor.
Bir tek böyle sinsi işlerde böyle mesela birine pusacağım falan direkt tospik. Öyle işlerde tospik daha iyi.
<laughs> Bu arada çok kastı.
Aha Pochinki'de adam var.
Hadi gidelim.
Ha gördüm. En arkada.
Okey.
Oo 3 kişi açıkta.
Lan yetişemedim sana be. Kaptın Leyli.
Daha 4 kişiler abi.
Tamam, sakin ol. Beni bilmiyorlar. Sen yavaştan fight'la.
Ama ben üstlerine uçacağım.
Bir tanesini çektim çatıda.
Çok iyi. Tek kaldı.
Tek mi kaldı? İçeride, mantarda. Yedin mi?
Evet bende. Oo DBS var.
Dikkat et.
Bilgisayar.
Çok vurdum. Düşürdüm. Adam var.
Tamam çok iyi. Tamam.
Güzelsin. Kardeşim biz güzel bir duo olduk ha. Ne yapıyoruz lan böyle? Bu arada birisi ejderha çağırdı. Ona gidek mi hemen? Go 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 go. Aa, şurada araç var. Sağda, eski Galata'da.
Marked a location.
Şu arka tarafa doğru
Ha, gördüm.
Marked a location.
geçti bak. Ne yapıyorlar lan orada?
Bu araç niye havada takılıyor?
Durdular orada. Sen de dur istiyorsan. Gördüm.
Ha, ben de gördüm.
Sahili falan tutuyorlar da. Araç geldi.
Arkadan araç.
4 kişiler.
Şu an felaketler. Abi arkam geldi.
Oo, benim çatımda da var abi.
Arkam geldi ya. Nasıl adam buraya uçmuş. Yeniden doğum hakkım var ama yani fena yakalandık. Seni tek de bırakmak istemezdim ama burada önümde bitirdi beni. Çok iyisin. Yersin onları. Şu bölgeye gel, bir toparlanalım loot'u, yeniden gidelim üstlerine. Çok talihsiz yakalandık.
O tehlikeli.
Arada kaldık, öbür arkadaki de sıkmaya başladı. Şu önümüzde.
Aa, karşı tepede adam var gibi abi.
Evet.
Araç gördüm.
Ben de gördüm. Duralım mı biraz?
Oo, arkaları buradan. Yerde yatıyorlar bak.
Gördüm şeyi airdrop'ta. İlk vuruşu deniyorum. Aldım abi. Çektim ikisini. Gel gitti onlar.
Çok iyisin.
Oraya oynayabiliriz istiyorsan.
Bunlar
Sanki başka yöne sıkıyor gibilerdi. Orada ne varmış?
soldaki evlere sıkıyordu herhalde bunlar.
Biz de aynı pozisyona düşmeyelim de çok açık burası. Uzaktaki evden sıkıyor, gördüm.
Hı.
Hop, çok güzel tutuyorsun be.
Evet. Çok iyisin.
Eyvallah.
awm var abi bunda. Seversin.
awm mi? Oo. Şimdi işte oyun başladı abi.
Evet.
Tek atacağım mı diye düşünmemek beni çok mutlu eder. Şu düşürdüğüme ne yapacağız?
Bir tek burası.
Kaldırdılar onu galiba. Aa, açıkta koşuyor.
Aa, koşuyorlar.
Tut bakayım. Bir tane body yedi.
Bir tane daha var hemen açık.
Tamam. Oo, yakın var. Yakın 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 yakın.
O kim?
Yerde yatıyor. Helalsin. Bir tık gerideyim. Sıkıntı yapma ya. Sen önde savaş, ben toparlanıp geleceğim hemen. İki nak var zaten. O nakları çekersen rahatlarız.
Tamam.
Arkamızdan araçla gidenler de var. Şu an sanki düşürdüklerimizi...
Alan dışından da kaldım da.
Aynen. Şu birisi uçarak girdi.
Aa, uçuyor. Alan içine geldi abi. Peki. Öyle boş ver abi.
Çek çek. Uzaktaki düşürdüğümün kili gelmedi hala. Çok ilginç.
Oo.
Arkamız sıkıyor.
Arkamız bir tık kalabalık.
Neredeler?
Alan değiliz bir daha abi. Bilmiyorum. Kuleden sıkmış olabilir işte.
Gördüm. Çektim bir tanesini.
Nice.
Duvar arkasında şurada farmın içindeler ya. Şu düşürdüklerimin hiçbirinin kili gelmedi ya. Çok ilginç. Bravo.
Tamam, ben çektim abi seninkini.
Güzelsin. Hala şu arkamızdan birisi gelecek mi diye bakıyorum. Sürünerek gelmeye çalışıyordu ya. Ya.
Yok abi ya. Bu saatten sonra olmaz gibi.
Adamlar işaret fişeği atmış önümde.
Fişek atmışlar. Bu alanda.
Oh, tuhaf işler ha.
İyi.
Tepeden çekeriz gibi sanki.
Evet, mantardan alırız bence. Oo.
Oo, evde evde evde. Korkanın çocuğu olmaz dedim. Başladım spreye. Birini düşürdüm. Dikkat et, geliyorlar.
Bir mermilik canı var. Kaçtı ya lan.
Şu içeride birbirlerini kaldırıyorlar ya. Çok severim buradan bomba atmayı.
Bir tanesi kaçtı abi, inşallah arkamızı açılmaz.
Eskiler hatırlar. Hadi oğlum, tut oğlum. Of.
Orada olsa tutmuştu. Alan geliyor abi. İstiyorsan bırakabiliriz.
Bekleyelim bunları ya. Çıkartmayalım bence.
Tamam.
Ne diyorsun? Oynayalım mı alana? Hadi gel gel gel.
Olur, o da olur. Bunların araçları da var ama bunlar. Geldi.
Tamam gel abi.
Direkt turbo yaparsan iyi olur.
Attım attım. Alanda kapışacağız. Siz rahat olun.
Bizim önümüzde bir tane adam olabilir abi. Bir tane. Bunlardan bir tanesi erken çıktı.
Şu tepeyi tutsak 2 saniye adamları çeksek ne diyorsun?
Olur olur.
Şu tepeden
Ama arka evimiz doluymuş.
uzak da var ya.
Tamam bunlar. Aa bak geçiyorlar aramızda solumuzda.
260 yönünde. Helal be sana be.
Nice.
Sprey şampiyonları. Aşağıda da fight oluyor. Evden göremiyorum ama şu an fight her yerde.
Yukarıda da var.
Bir tanesini çektim hemen airdrop'tan.
Abi onu da vurabiliriz.
Allah.
Gelsene.
Geldim.
Orada bir tane daha var.
Geliyorum. Evet gördüm aracı. High ground'ı alırsak rahat olacak bizim için. Fatih Ligi'nde win geliyor.
Aa gördüm.
Gördün, gördün.
Açıkta kaldı bak.
Düşürdüler de bitirdiler mi?
Hadi lan loot'u atmaya gelin.
Soldan alana oynayalım. Burası sıkıntı hareket halinde.
Oynayalım abi, fark etmez. O bizi vuranlar dörtlü hala duruyor galiba.
Dursunlar. Aa, görüş açısı var sanki buradan. Evet gördüm abi. Şu aşağıda arabanın arkasında loot'a geliyor.
Aa,
Yedi bir tane. Çektim öbüründe. Süpersin. Aldırtmayalım o killleri alanla.
onları kaldırtmayalım ya. Evet.
Çok iyi be. Var orada hala birileri. Dikkatli ol.
Var var.
Abi adamlar 20 tane sis attı ya.
O smoke'ta bir daha var.
Ne yapıyorsunuz kardeşim? Sıralamaya mı katıyorsunuz? E-spor maçında bile bu kadar sis atılmıyor be. Ah yedim yedim, çok kötü. Kaya arkası sis lazım bana.
Smoke'da yok ki.
Sen git oyna ya. Git oyna, beni kaldırman zor. Çok kötü pozisyonda yedim ya. Şanssızlık. Ben zaten oyun sonu biliyorsunuz arkadaşlar. Bir şey oluyor.
Gel buraya gel.
İkiler dikkat. Helal be sana be. Helal be sana be. Sanki sporcu be.
Artık yok zaten.
Of aslanım, tüyler diken diken, intikam alınınca ben çok mutlu oluyorum ya. Gördü seni, zıplıyor.
Ha, zıplıyor.
Aa. Dur konuşalım, oyun sonunda kalmışlar bari.
Ne yapayım abi? Tamam konuşalım.
Mecbur konuşacağız.
Barış abi duyamıyor sizi ama selam var size. Sizleri çok öpüyormuş. Allah'a emanet olun. Dikkat edin.
Helal olsun be. Çok temiz maç. Çok güzel oynadın. Çok güzel bitiricilik.
Şimdi abi.
Ellerine kollarına sağlık. Bra Spor'da Kein bizlerleydi. Yani tabii ki MVP Kein ve inanılmaz bir oyun olmuş gerçekten. 34 kill, 5550 hasar gibi bir şey. Kardeşim çok teşekkür ederim videoya geldiğin için. Gerçekten sana neden bonservis ücreti ödediğimi kanıtladın. Akşam arkadaşlar 7'de ilk PMPL mücadelemiz başlıyor. Biz de sabahından böyle bir video atmak istedik sizlere. Canlı yayında ben tabii ki izleyeceğim. Siz de destek olup hepiniz gelirseniz çok mutlu oluruz. Hepinizi kocaman öpüyoruz.
Bizi desteklemeyi de unutmayın.